Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali külli meshabi küllün ecma'in. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Mektubat 9. Mektup. Bismihi Subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Her türlü kusur ve noksandan uzak olan Allah'ın adıyla. Hiçbir şey yoktur ki onu övüp onu tesbih etmesin. Yine o halis talebesine gönderdiği mektubun bir parçasıdır. Saniyen, neşri envar-ı Kur'aniye'deki muvaffakiyetin ve gayretin ve şevkin bir ikramı ilahidir. Belki bir kerameti Kur'aniyedir. Bir inayeti Rabbaniyedir. Sizi tebrik ediyorum. Keramet ve ikram ve inayetin bahsi geldiği münasebetiyle keramet ve ikramın bir farkını söyleyeceğim. Şöyle ki, kerametin izharı zaruret olmadan zarardır. İkramın izharı ise bir takdisi nimettir. Eğer kerametle müşerref olan bir şahıs bilerek harika bir emre mazhar olsa, o halde eğer nefs-i emmaresi baki ise kendine güvenmek ve nefsine ve keşfine itimat etmek ve gurura düşmemek cihetinde istidraç olabilir. Eğer bilmeyerek harika bir emre mazhar olursa, mesela birisinin kalbinde bir sual var, İntak-ı bilhak nev'inden, yani ona bildirilmesi nevinden, ona muvafık bir cevap verir. Sonra anlar, anladıktan sonra kendi nefsine değil, belki kendi Rabbine itimadı ziyadeleşir. Ve beni benden ziyade terbiye eden bir hafızım var, bir hafizim vardır der, tevekkülünü ziyadeleştirir. Bu kısım hatasız bir keramettir. İhvasına mükellef değil. Fakat fahr için kasten izharına çalışılmamalı. Çünkü ondan zahiren insanın kesbinin bir methali bulunduğundan nefsine nispet edebilir.
Yani kerameti nefsinde nispet edebilir. Kendine bağlayabilir. Ama ikram ise o kerametin selameti olan ikinci nev'inden daha selametli. O kerametin selametli olan ikinci nevinden daha selametli. Bence daha âlidir. İzharı tahdis-i nimettir. Kisbin methali yoktur. Nefsi onu kendine isnat etmez. İşte kardeşim, hem senin hakkında hem benim hakkımda, bahusus Kur'an hakkındaki hizmetimizde eskiden beri gördüğüm ve yazdığım ihsanat-ı ilahiye bir ikramdır. İzharı tahdisi nimettir. Onun için sana karşı tahdisi nimet nevinden ikimizin hizmetimize ait muvaffakiyatını yazıyorum. İkimizin hizmetimize ait muvaffakiyatı yazıyorum, bildiriyorum ki sen de fahır değil, şükür damarı tahrik ediyor. Salisen görüyorum ki şu dünya hayatında en bahtiyar odur ki dünyayı bir misafirhaneyi askeri telakki etsin ve öyle de izan etsin ve ona göre hareket etsin. Ve o telakki ile en büyük mertebe olan mertebe-i rızayı çabuk elde edebilir. Kırılacak şişe pahasına daimi bir elmasın fiyatını vermez, istikamet ve lezzetle hayatını geçirir. Evet, dünyaya ait işler kırılmaya mahkum şişeler hükmündedir. Dünyaya ait işler kırılmaya mahkum şişeler hükmündedir. Vaki umuru uhreviye ise gayet sağlam elmaslar kıymetindedir. İnsanın fıtratındaki şiddetli merak ve hararetli muhabbet ve dehşetli hırs ve inatlı talep ve hakeza şedid hissiyatlar umur-u uhreviyeyi kazanmak için verilmiştir. İnsanın fıtratındaki şiddetli merak ve hararetli muhabbet ve dehşetli hırs ve inatlı talep ve hakeza Şedid hissiyatlar umur uhreviyeyi kazanmak için verilmiştir. O hissiyatı şiddetli bir surette fani, umur dünyeviye tevcih etmek, fani ve kırılacak şişelere baki elmas fiyatlarını vermek demektir. Şu münasebetle bir nokta hatıra gelmiş, söyleyeceğim. Şöyle ki, aşk şiddetli bir muhabbettir. Fani mahbublara müteveccih olduğu vakit, ya o aşk kendi sahibini daimi bir azap ve elemde bırakır veyahut o mecazi mahbub o şiddetli muhabbetin fiyatına değmediği için baki bir mahbubu arattırır. Aşkı mecazi, aşkı hakikiye inkılap eder. İşte insanda binlerle hissiyat var. Her birisinin aşk gibi iki mertebesi var. Biri mecazi, biri hakiki. Mesela endişe-i istikbal hissi herkeste var. Evet, Üstadımız burada Mesnevi Nuriye'de burayla alakalı bir malum Mesnevi Nuriye, Risale-i Nur'un fidanlı olması hasebiyle bir nevi bu tür konular buradan diğerlerine ekilmiş ve neşv-ü neva bulmuş. Üstadımız bu meseleyle alakalı endişe-i istikbal hissi herkeste var diye ifade ederken İlem eyyühel aziz, dört şey için dünyayı kesben değil kalben terk etmek lazımdır. Birincisi, dünyanın ömrü kısa olup süratle zeval ve gruba gider. Zevalin elemiyle visalin lezzeti zeval buluyor. İkincisi, dünyanın lezaizi zehirli bala benzer. Lezzeti nispetinde elemi de vardır. Üçüncüsü, seni intizar etmekte ve senin de süratle ona doğru gitmekte olduğun kabir, dünyanın zinetli, lezzetli şeylerini hediye olarak kabul etmez. Çünkü dünya ehlince güzel addedilen şey orada çirkindir.
Dördüncüsü, düşmanlar ve haşerat-ı muzırra arasında bir saat durmakla dost ve büyükler meclisinde senelerce durmak arasındaki muazene, kabir ile dünya arasındaki aynı muazenedir. Mahaza, Cenab-ı Hak da bir saatlik lezzeti terk etmeye davet ediyor ki, senelerce dostlarla beraber rahat edesin. Öyleyse, kayıtlı ve kelepçeli olarak sevk edilmeden evvel Allah'ın davetine icabet et. Fesubhanallah, Cenab-ı Hakk'ın insanlara fazl-ı keremi o kadar büyüktür ki, insana vediye olarak verdiği malı büyük bir semeni ile insandan satın alır. İbka ve himaye eder. Eğer insan o malı temellük edip Allah'a satmazsa büyük bir belaya düşer. Çünkü o malı uhdesine almış oluyor. Halbuki kudreti taaddüte kafi gelmiyor. Çünkü arkasına alsa beli kırılır, eline tutarsa kaçar, eliyle tutarsa kaçar, tutulmaz. En nihayet meccanen fena olur, gider, yalnız günahları miras kalır. Evet, mesela endişe-i istikbal hissi herkeste var. Şiddetli bir surette endişe ettiği vakit bakar ki o endişe ettiği istikbale yetişmek için elinde senet yok. Hem rızık cihetinde bir taahhüt altında ve kısa olan istikbal o şiddetli endişeye değmiyor. Ondan yüzünü çevirip kabirden sonra hakiki ve uzun ve gafiller hakkında taahhüt altına alınmamış bir istikbale teveccüh eder. Hem mala ve caha karşı şiddetli bir hırs gösterir. Gene burada Mesnevi Nuri'ye müracaat edelim inşallah. İlem eyyühel aziz, aklı başında olan insan ne dünya umurundan kazandığına mesrur ve ne de kaybettiği şeye mahzun olmaz.
Zira dünya durmuyor, gidiyor. İnsan da beraber gidiyor. Sen de yolcusun. Bak, ihtiyarlık şafağı kulaklarının üstünde tulu etmiştir. Başının yarısından fazlası beyaz kefene sarılmış. Vücudunda tavattun etmeye niyet eden hastalıklar ölümün keşif kollarıdır. Mahaza ebedi ömrün önündedir. O ömrü bakide göreceğin rahat ve lezzet ancak bu fani ömürde say ve çalışmalarına bağlıdır. Senin o ömrü bakiden haberin yok. Ölüm sekeratı uyandırmadan evvel uyan. İlem eyyühel aziz, Allah'a tevekkül edene Allah kafidir. Allah kamili mutlak olduğundan, Allah kamili mutlak olduğundan li zatihi mahbubtur. Allah mucid, vacibül vücut olduğundan kurbiyetinde vücut nurları, budiyetinde adem zulmetleri vardır. Allah melce ve mencedir. Kainattan küsmüş, dünya zinetinden iğrenmiş, vücudundan bıkmış ruhlara melce ve mence odur. Allah bakidir. Alemin bekası ancak onun bekasıyladır. Allah maliktir. Sendeki mülkünü senin için saklamak üzere alıyor. Allah gani munidir. Her şeyin anahtarı ondadır. Bir insan Allah'a halis bir abd olursa, Allah'ın mülkü olan kainat onun mülkü olur. Hem mala ve caha karşı şiddetli bir hırs gösterir. Bakar ki muvakkaten onun nezaretine verilmiş o fani mal ve afetli şöhret ve tehlikeli ve riyaya medar olan cah o şiddetli hırsa değmiyor. Ondan hakiki cah olan meratib-i maneviyeye ve derecat-ı kurbiyeye ve zat-ı ahirete ve hakiki mal olan amali salihaya teveccüh eder. Fakat haslet olan hırs-ı mecazi, fena haslet olan hırs-ı mecazi ise âli bir haslet olan hırs-ı hakikiye inkılap eder.
Hem mesela şiddetli bir inat ile ehemmiyetsiz, zail, fani umurlara karşı hissiyatını sarf eder. Bakar ki bir dakika inada değmeyen bir şeye bir sene inat ediyor. Hem zararlı, zehirli bir şeye inat namına sebat eder. Bakar ki bu kuvvetli his böyle şeyler için verilmemiş. Onu onlara sarf etmek hikmet ve hakikata münafidir. O şiddetli inadı, o lüzumsuz umuru zailiye vermeyip, âli ve baki olan hakaiki imaniyeye ve esasat-ı İslamiye'ye ve hidamat-ı uhreviyeye sarf eder. O hasleti rezile olan inadı mecazi, güzel ve âli bir haslet olan hakiki inada, yani hakta şiddetli sebata inkılap eder. İşte şu üç misal gibi. İnsanlar, insana verilen cihazat-ı manevi eğer nefsin ve dünyanın hesabıyla istimal etse ve dünyada ebedi kalacak gibi gafilane davransa, evet, insana verilen cihazat-ı maneviyi eğer nefsin ve dünyanın hesabıyla istimal etse ve dünyada ebedi kalacak gibi gafilane davransa, ahlak-ı rezileye ve israfat ve abesiyete medar olur. Eğer hafiflerini dünya umuruna ve şiddetlerini ve zayıf-ı uhreviyeye ve maneviyeye sarf etse, ahlak-ı hamideye menşe, hikmet ve hakikate muvafık olarak saadet-i dareyne medar olur. Evet, yine Mesnevi Nuri'ye müracaat ediyoruz. Saadet-i Dareyn. İlem eyyühel aziz. Kabir, alem-i ahirete açılmış bir kapıdır. Arka ciheti rahmettir, ön ciheti ise azaptır. Bütün dost ve sevgililer o kapının arka cihetinde duruyorlar. Senin de onlara iltihak zamanın gelmedi mi? Ve onlara gidip onları ziyaret etmeye iştiyakın yok mudur? Evet, vakit yaklaştı. Dünya kazuratından temizlenmek üzere bir gusül lazımdır. Yoksa onlar istikzar ile ikrah edeceklerdir. Eğer İmam-ı Rabbani Ahmed-i Faruki bugün Hindistan'da hayattadır diye ziyaretine bir davet vuku bulsa, bütün zahmetlere ve tehlikelere katlanarak ziyaretine gideceğim. Binaenaleyh, İncil'de Ahmet, Tevrat'ta Ahyet, Kur'an'da Muhammed ismiyle müsemma iki cihanın güneşi, kabrin arka tarafında milyonlarca Faruki Ahmetler ile muhat olarak sakindir. Onların ziyaretine girmek için niye acele etmiyoruz? Geri kalmak hatadır. Şu esasata dikkat lazımdır. Birincisi, Allah'a abd olana her şey musahhardır. Olmayana her şey düşmandır. İkincisi, her şey kader ile takdir edilmiştir. Kıymetine razı ol ki, kısmetine razı ol ki rahat edesin. Üçüncüsü, mülk Allah'ındır. Sen de emaneten duruyor. O emaneti ikva edip senin için muhafaza edecek, sen de kalsa meccanen, sen de kalsa meccanen zail olur gider. Dördüncüsü, devamı olmayan bir şeyde lezzet yoktur. Sen zailsin, dünyan da zaildir. Halkın dünyası da zaildir. Kainatın şu şekli hazırı da zaildir. Bunlar saniye ve dakika ve saat gibi ve gün gibi birbirini takip eden zevale, takiben zevale gidiyorlar. Beşincisi, ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde, fani dünyada bıraktığın eserlere de kıymet verme. İşte şu üç misal gibi insanlar, insana verilen cihazat-ı maneviyi eğer nefsin ve dünyanın hesabıyla istimal etse ve dünyada ebedi kalacak gibi gafilane davransa, ahlak-ı rezileye ve israfata ve abesiyete medar olur. Eğer hafiflerini dünya umuruna ve şiddetlilerini vezaif-i uhreviyeye ve maneviyeye sarf etse, ahlak-ı hamidiye menşei, hikmet ve hakikate muvafık olarak saadeti dareyne medar olur.
İşte tahmin ediyorum ki, nasihlerin nasihatları şu zamanda tesirsiz kaldığının bir sebebi şudur ki, ahlaksız insanlara derler, haset etme, hırs gösterme, adavet etme, inat etme, dünyayı sevme. Yani fıtratını değiştir gibi zahiren onlarca malayutak bir teklifte bulunuyorlar. Eğer deseler ki, bunların yüzlerini hayırlı şeylere çeviriniz, mecralarını değiştiriniz, hem nasihat tesir eder, hem daire-i ihtiyarlarında bir emri teklif olur. Rabian, ulema-i İslam ortasında İslam ve imanın farkları çok medarı bahis olmuş. Bir kısmı ikisi birdir. Diğer kısmı ikisi bir değil. Fakat birbirisiz olmaz demişler. Ve bunun gibi çok muhtelif fikirler beyan etmişler. Ben şöyle bir fark anladım ki, İslamiyet iltizamdır. İman izandır. Tabiri diğerle, İslamiyet hakka tarafgirlik ve teslim ve inkiyattır. İman ise hakkı kabul ve tasdiktir. Eskide bazı dinsizleri gördüm ki, ahkam-ı Kur'aniye şiddetli taraflık gösteriyorlardı. Demek o dinsiz bir cihette hakkın iltizamıyla İslamiyet'e mazhardır. Dinsiz bir Müslüman denilirdi. Sonra bazı müminleri gördüm ki ahkam-ı Kur'aniye tarafkirlik göstermiyorlar, iltizam etmiyorlar. Gayrimüslim bir mümin tabirine mazhar oluyorlar. Demek ki İslamiyet iltizamdır, iman izandır. Tabiri diğerle İslamiyet hakka tarafkirlik ve teslim ve inkiyattır. İman ise hakkı kabul ve tasdiktir. Acaba İslamiyetsiz iman medar-ı necat olabilir mi? El cevap, imansız İslamiyet sebebi necat olmadığı gibi İslamiyetsiz iman da medarı necat olamaz.
Felillahil hamd vel minnetü, Kur'an'ın icaz-ı maneviyesinin feyziyle Risale-i Nur mizanları, dini İslam'ın ve hakaiki Kur'aniyenin meyveleri ve neticeleri öyle bir tarzda gösterilmiştir ki, dinsiz dahi onları anlasa taraftar olmamak kabil değil. Hem iman ve İslam'ın delil ve bürhanlarını o derece kuvvetli göstermişlerdir ki, gayrimüslim dahi anlasa herhalde tasdik edecektir. Gayrimüslim kaldığı halde iman eder. Evet, sözler Tuba-i cennetin meyveleri gibi tatlı ve güzel olan iman ve İslamiyet'in meyvelerini ve saadet-i dareynin mehasinisini gibi hoş ve şirin öyle neticeler göstermiştir ki, görenlere ve tanıyanlara nihayetsiz bir tarafgirlik ve iltizam ve teslim hissini verir. Ve silsile-i mevcudat gibi kuvvetli bir zerrat gibi ve silsile-i mevcudat gibi kuvvetli ve zerrat gibi kesretli iman ve İslam'ın bürhanlarını göstermişler ki, nihayetsiz bir izan ve kuvvetli iman verirler. Hatta bazı defa Evrad-ı Şah-ı Nakşibendi'de şehadette getirdiğim vakit ala zalike tahya ve aleyhi nemuti ve aleyhi nüb'athu gada dediğim zaman biz bu inanç üzerine yaşıyoruz, bunun üzerinde ölürüz ve yarın yine bunun üzerine dirileceğiz dediğim zaman nihayetsiz bir tarafkirlik hissediyorum. Eğer bütün dünya bana verilse bu hakaiki imaniye feda edemiyorum. Bir hakikatin bir dakika aksini farz etmek bana gayet elim geliyor. Bütün dünya benim olsa bir tek hakaiki imaniyenin vücut bulmasına bila tereddüt vermesine nefsim itaat ediyor. Ve amenna bima erselte min rasulin ve amenna bima enzelte min kitab ve saddakna dediğim vakit, gönderdiğin her peygambere iman ettik, indirdiğin her kitaba inandık ve hepsini doğruladık.
Dediğim vakit nihayetsiz bir kuvveti iman hissediyorum. Hakaiki imaniyenin her birisinin aksini aklen muhal telakki ediyorum. Ehli dalaleti nihayetsiz ebleh ve divane görüyorum. Senin validene pek çok selam ve arzı hürmet ederim. Onlar da bana dua etsinler. Sen benim kardeşim olduğun için onlar da benim peder ve validem hükmündedirler. Hem köyünüze hususan senden sözleri işitenlere umumen selam ediyorum. El-Baki huvel-Baki Said Nursi. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.